Tevbe suresinin elli beşinci ayeti kerimesine geldik. Ey Muhammed! Allahümme salli ala seyyidina ve nebina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Onların malları ve çocukları seni imrendirmesin. Evet. Çünkü Allah bunlarla ancak dünya hayatında onların azaplarını çoğaltmayı ve onların kafir olarak canlarının çıkmasını istiyor. Oo. Allah azap etmek için insan yarattı. Bak, öyle deniyor mu? Araf suresinin yüz yetmiş dokuzuncu ayet-i kerimesinde nasıl açmışlar? وَلَقَدْ ذَرَأْنَا لِجَهَنَّمَ كَثِيرًا مِنَ الْجِنِّ وَالْاِنْسِ. Andolsun diyor. İnsanların ve cinlerin birçoğunu cehennem için yarattık diyor. Bak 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 bak. Allah azap için. Aynı ayetin karşılıkları bunlar. Aynı açılış. Hurefa hurefayı destekliyor. <laughs> Ayetin açılışında hurefa hurefayı destekliyor. Allah'ın eksik sıfatta münezzehliğini ortadan kaldırıyor. Allah-u Teala'yı kendi aklına sığdırıp hurefalarla hükümlendiriyor ve kendi hurefasını haklı çıkartmak için bu şekilde birbirine uyumsuz ayetleri açıyor. Halbuki Araf suresinin yüz yetmiş dokuzuncu ayeti kerimesi şöyle. Cehennem insanların ve cinlerin birçoğu için yaratıldı. Şu cehennem. Bu da insanlar. Bu cehennem bu insanlar için yaratıldı. Ama bu insanlar cehennem için yaratılmadı. İnsanlar cehennem için yaratılmadı. Cehennem insanların birçoğu için yaratıldı. Bir kısmı için yaratıldı. Niçin yaratıldı? E demin dedim de yapay zekalar bir zaman sonra kendileri madem ki hükmediyorlar, şey veriyorlar, karar veriyorlar. Bunlar değişime uğrayıp he, bir e, isyan ordusu meydana getirebilirler. Bu durumdan çekiniyorlar artık daha. Allah-u Teala da insanlara kendi ruhundan bir cüz'i verdi. İradesini kendi eline verdi. Allah kendi ruhundan bir cüz'i verip kendi iradesiyle Rabbinin bilinmesini istemesine karşılık Rabbini inkar eden insanlar kendi hayallerindeki Rabbi bekleyince cehennemi bunun için yarattı. Şimdi anlaşılıyor güzel herhalde. Evet.
Yanlışı şimdi bir daha okuyoruz. Doğruyu bir daha okuyacağız. Ondan sonra dipnotunu ispatlayacağız. Dipnotuyla. Ey Muhammed! Onların malları ve çocukları seni imrendirmesin. Çünkü Allah bununla ancak dünya hayatında onların azaplarını cehennem şey, çoğaltmayı ve onların kafir olarak canlarının çıkmasını istiyor. Allah böyle istiyormuş. Şu Kur'an'ı Allah alemlere rahmet olarak gönderdi. Bütün bu insanlara, kainatta yaşayanlara, inse ve cinne davet ediyor zatına. Davet etmiyor diye inkar edebilir mi insan? İnsan ve cin. İnkar edenler müstesna. Zaten onlar için cehennem hazırlanmış. E peki Allah canlarının çıkmasını istiyorsa dünyaya niye gönderdi? Orada açsaydı bize. Biliyor zaten. Kimin cennetlik, kimin cehennemlik olduğunu. Bütün şu Kur'an'ın bile alemlere rahmet gelişini inkara gidiyorlar. Bu şekilde açmalarıyla. Evet. Söyledikleri kelamların kökeninin nereye gittiğini bilemeyen kadar cehalet çemberi içerisinde ayetleri açan insanlar bir düşünür ya insan böyle. Ben bu ayeti böyle açıyorum, hakikaten bunun manası bu mu? Evet. Ne güzel. Fatih Bey ne güzel sordu. Nasıl açacağız dedi. Allah'ı sıfatlamamak şartıyla açacaksınız dedi. Ve tasdik etti. Evet. Onların malları ve çocukları seni imrendirmesin. Çünkü Allah onlarla, e, bunlarla ancak dünya hayatında onların azaplarını çoğaltmayı ve onların kafir olarak canlarının çıkmasını istiyor. Doğrusunu okuyorum şimdi. Ey Muhammed! Allahümme salli ala seyyidina ve nebine Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Onların malları ve çocukları seni imrendirmesin. Çünkü bunlarla ancak dünya hayatında kendilerinin azaplarını çoğaltırlar ve onlar nefislerinin işledikleriyle kafir olarak giderler. Bu ayette yanlış açılan yer şudur. Allah bunlarla ancak dünya hayatında onların azaplarını çoğaltmayı ve onların kafir olarak canlarının çıkmasını istiyor. Doğrusu ise çünkü bunlarla ancak dünya hayatında kendilerinin azaplarını çoğaltırlar ve onlar nefislerinin işledikleriyle kafir olarak giderler. İnsanlar Rabbimizin ahitleşmesinden habersiz oldukları müddetçe Kur'an-ı Kerim'i açan mütercimler bu hataları yapmaktan kurtulamazlar. Bu durumda yalnızca şu kadar kelime, sen Kur'an ayetlerini açmaya yetkili değilsin manasına gelir bu. Ne kadar Arapça bilirsen bil. Kur'an ayetlerini açmaya yetkili bir insan değilsin. Elestü bi Rabbukum hitabında ruhlarımız Rabbimizle ahitleşmiştir. Her bir insanın arzu ve isteği kendisine kader olarak yazılmıştır. İşte bundan sonra Rabbimiz bu alemleri programlamıştır. Bu programların bir daha değişeceği de yoktur. Bu durumda her insan dünyaya kendisinin nasıl bir insan olduğunu ispatlaması için geldiğine göre Rabbimizin insanlar üzerinde bir daha etkisi yoktur. Allah-u Teala insanlara rahmetinden peygamberler ve kitaplar gönderir. İnsanları karanlıklardan aydınlığa çıkarmak ister. Bu durumda rahmetini insanlar üzerine saçarsa nasıl oluyor da bazı ayetlerde yanlış açıldığı gibi, halbuki ayetin manası öyle değil ki ayetin doğru açılış şekli şöyledir. Çünkü bunlarla ancak dünya hayatında kendilerinin azaplarını çoğaltırlar ve onlar nefislerinin işledikleriyle kafir olarak giderler. Madem ki her insan yaptığıyla hesaba çekilecekse, burada insanların kendi fiili icraatleriyle yaptıklarının karşılıklarını görecekler. Şurada eksik bir kelam kullanmışım. Burayı düzeltmek lazım. Mesela diyoruz ki, günde insanları karanlıklardan aydınlığa çıkarmak ister. Bu durumda rahmetini insanlar üzerine açarsa, nasıl oluyor da bazı ayetlerde yanlış açıldığı gibi, buraya o yanlış açılanı koymak lazım. Buradan doğruya geçmişim. Koymamışım onu buraya.